Öğrenmek için soranlara verilecek cevap çok fazla. İhtiyaç hissettirebilmek için başta da söylediğim gibi onu çok iyi dinlemeniz lazım. İhtiyaçlarını iyi analiz edebilmeniz lazım ki buna verecek cevaplarınız olsun. Çünkü herkes sağlık ister, herkes tatil ister, herkes araba ister, herkes güzel kıyafet ister ama herkes kandırılmak istemez. Beynin şu özelliğini iyi algılayın arkadaşlar. Beyin, insan beyni korku odaklı çalışır. Ne kazanacağına değil, ne kaybedeceğine bakar. Atasözlerimize yansımış bu. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma der mesela. Anladınız mı? Kazanacağıyla toplumun büyük bir çoğunluğu ilgilenmez. Herkes ne kaybedeceğiyle ilgilenir. O aşamada ürünün 700 liralık fiyatıyla ilgilenecekler ve bu yüzden itiraz edip vazgeçecekler. Ben bir düşüneyim diyecek. Ben bir düşüneyim sepet havasıdır. Ben evdekine bir sorayım sepet havasıdır. Seni sallıyor, farkında değilsin. Sen de bu sefer takibe başlıyorsun. Takip tacize dönüşüyor, olay bitiyor. Halbuki o masada bitmeli o iş. İhtiyaç hissettiği an. Niye korku odaklı beyin? Çünkü bilinçaltımız, öğrenilmiş çaresizliğimiz bizi böyle idare ediyor. İnsan beyninin tek özelliği var. Ne olursa olsun yaşa. Hayatını devam ettir, bir de üre. Yaşa ve üre. Bu ikisi odaklı. Onun için kendisine zarar verecek her şeyden uzaklaşır insan. Onlar kendilerine bir şey satılmasını istemezler, insanların özelliği. Ama kendileri seçmek ve satın almak isterler. Bu da insanların özelliği. Şimdi buradan <clears throat> bakalım itirazlar nelermiş.